İlk fıkramızla Fıkralarla Türkiye programını açıyoruz. İzleyelim.
Torunum, Cemal'ım neyin var uşağım?
Karnım ağrıyor.
O nenen kurban olsunsa karnın niye ağrıyor biliyor musun uşağım?
Niye?
İçi boş olduğundan da. Sen biraz sonra yemek yersin, geçer karın ağrısı. Tamam mı torunum?
Tamam.
Aferin benim torunuma. Bugün okulda ne yaptınız bakayım?
Top oynadık.
Torunum göstersin bana bakayım nasıl top oynadı bugün.
Göstereyim.
Hadi bakayım.
Aldım topu elime.
Aferin.
Koydum onu penaltı noktasına.
Aferin torunum.
Hava gerildim, gerildim. Hava bu gömüldüm. Attım onu avuta.
Aferin benim torunum. Koysun ninesine bakayım. Aferin. Senin baban da böyle çok topu severdi, tamam? Ah, baban da geldi.
Anam nasılsın?
İyiyim uşağım, sen nasılsın?
Başım çok ağrıyor.
O geçmiş olsun uşağım.
Sağ ol. Uşağım sen nasılsın?
İyiyim baba. Baba neyin var?
Başım çok ağrıyor uşağım.
Niye ağrıyor biliyor musun?
Niye ağrıyor?
Çünkü boş olduğu için.
Nasıl? Gel.
Bu sabahki banka soygununu yapan şahsı getirdik komiserim.
Anlat bakayım, bankayı nasıl soydun?
Ya komiserim ne anlatayım, ben bir şey bilmiyorum ki. Sabah gittim bankaya para yatıracaktım. Ne oluyor? İki tane polis memuru tuttu, getirdiler beni buraya.
Sen şimdi bankayı soymadığını mı iddia ediyorsun?
Ya komiserim ne bankası ne soygunu bir şey bilmiyorum ki.
Bak eldiven bile takmışsın, parmak izlerim çıkmasın diye.
Komiserim dışarı kar yağıyor, ne edeceğim?
Yalan söyleme, atın bunu nezarete.
Ya komiserim ben suçsuzum diyorum. Benim evde çoluk çocuk beni bekliyor komiserim. Gözünü seveyim etme komiserim.
Buyurun komiserim, beni çağırmışsınız.
Banka soygunu zanlısını buraya getirin.
Baş üstüne.
Gel bakayım. Yaptığımız tetkik ve araştırmalar neticesinde bankayı senin soymadığın, suçsuz olduğun anlaşılmıştır.
Oy, doğru mu diyorsun komiserim?
Ben demiyorum, dosya değil.
Oy senin gözüne kurbanlayayım komiserim. Şimdi o kadar paranın hepsi benim miydi?
Nasıl?
Efendim, ünlü insanlar bu kadar göz önünde bulunan özel hayatlarını nasıl yaşıyorlar? Merak ediyorsanız Fıkralarla Türkiye. Güneydoğu'da izleyin.
Vay! Hasan Begim nasılsın?
Pardon, tanıyamadım.
Ula ben Feyzo, mahalleden eski arkadaşın.
Ha şu pasaklı çocuk. Ne o, para mı istiyor?
Yok be Haso, şöhret olmuşsan hayırlı olsun diyecektim.
Ha.
Kasatın da iyi tuttu ha.
Sağ olasın. Başka sorun vardır?
Bir de yeni evlenmişsen o da hayırlı olsun. Balayın nasıl geçti?
Bilmem. Daha henüz magazin dergilerine bakmamışım.
Vay!
Ulan Cemal, kardeşim. Ulan geçmiş olsun. Ulan sen hastaneden çıkmışsın.
Plakula geçmiş olsun geçmiş olsun. Ben seninle konuşmayayım.
Ulan niye benimle konuşmuyorsun?
Sen daha iyi bilirsin İdris Bey.
Ya vallahi bilmiyorum, aha yemin ettim.
Bundan sonra bana dostluktan mostluktan bahsetme.
Allah Allah, ne ettim sana ben Cemal?
Ula bir de hatasını bilmemezlikten gelip beni sinir etme.
Ula anlat da bakalım, biliyorum mu bilmiyorum mu da?
Ula biz bunca senedir dost, arkadaş değil miyik?
He öyleyik.
Ula öyle de hastanede o kadar ben komada yattım, elimlerden döndüm. İnsan gelip bir gün ziyaret etmez mi?
Ya Cemal, kafana taktığın şeye bak. Ya suç benim değil ki. Bana dediler o dursun hastaneden daha sağlam çıkamaz. Kesin elo dediler. Ben de dedim boşuna yere bir daha niye gideyim ki?
Nasıl?
Efendim, sizce karı kocadan hangisi daha zekidir? Bu sorunun cevabını merak ediyor musunuz? İzleyelim. Karadeniz'deyiz.
Kim?
Selamun aleyküm Temel emice.
Aleykümselam İdris, hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim, otur bakayım. Evlilik nasıl gidiyor?
Emice evlilik çok iyi gidiyor. Tam böyle dengu dengume bir hanımla evlendim de.
Problem var mı?
Yok, hiçbir problem yok. Sadece iş bulamayarak bize ha bu fabrikanda bir iş versen diyorum.
Peki bizim işlerden anlar mısın?
Emice, benim karım da acayip zekiydi, ben de acayip zekiyim. Dünyada hiç bilmediğimiz bir şey yok.
Şimdi karın da çok zeki, sen de çok zeki.
Aynen öyle.
Peki o zaman sana bir soru soracağım.
Sor emice.
Plastik ham maddesi nereden yapılır?
Plastik ham maddesi.
He he.
Emice, galiba bu soru bizim karının bildikleri arasındadır da.
Nasıl?
Ya Rüknettin, duyduğuma göre sende 40 yıllık sirke varmış.
He, var.
Bana da versene.
Olmaz, veremem.
Niye kardeş?
Öyle her gelene verseydim 40 yıldır durur muydu o sirke?
Ne?
Selamun aleyküm kardeşler.
Aleykümselam.
Ya sen nerelerdesen, hiç görünmürsen.
He ya, kendime bir iş buldum, çalışırım.
Ne işi bu?
Timsah terbiye edirəm.
Timsah mı terbiye edirsen?
Yeni gelen Rus sirki var ya, orada buldum. Geçici bir iş ama çok iyi para verirler.
La ne iş yapırsan orada?
Bak şimdi, kalın bir degenecinen timsahın bacaklarına vururam, timsah başlıyor dans etmeye. Sonra gene aynı kalın degenecinen timsahın kafasına vururam, timsah ağzını açır, kolumu içine sokuram.
La bu timsah hiç ağzını kapatmır mı?
Ula oğlum, ben o kalın degenecinen kafasına vurdum mu, ağzını hiç kapatamıyor.
La bu çok tehlikeli bir iş ya.
Ya ne sandın? Peki bu işe cesaret edecek biri var mı aranızda?
Ben yaparım ya.
La nasıl yapırsan?
Yaparım ama kafama yavaş vuracaksan.
Ne?
Efendim, gazetelerin 3. sayfasında hep cinayet haberleri olur. Böyle bir haber de Fıkralarla Türkiye'de olur. İzleyelim.
Evet arkadaşlar, geri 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 olan olmuş, hadi bakayım geri.
La susun, konuşmayın, kıpraşmayın ha.
Ya baksanıza zaten ölü çoktan ölmüş.
Bir dakika müsaadenizle, ben gazeteciyim.
Bir dakika kardeşim, geçemezsin. Ya kusura bakma, kesin emir almış az ha.
İyi de kardeş, ben gazeteciyim. Cinayet için gelmişim.
Vallahi çok geç kaldın kurban. Cinayet çoktan işlendi.
Ne?
Doktorum yoluk hayvanat bahçesinde belli değil. Günaydın doktor.
Günaydın, buyurun.
Doktor bey, benim bir rahatsızlığım vardı. Kaç doktora gittiysem bir çare bulamadılar. Astımım var bilirim onu ama nefes altın takili habrama. Al ucunda takili, ver ucunda takili. Bak gördüm. Haburaya, haburaya, haburaya takili. Ya be abi.
Bir şey de bu arada.
Ya beyefendi, rahatsızlığınızı böyle uzun uzadıya anlatmanıza gerek yok. Sizin tedaviniz belli, tamam mı?
Belli mi?
Bakın, size üç şey tavsiye edeceğim. Birincisi, sigara ve alkolden uzak duracaksınız. İkincisi, stres yapmayacaksınız, kendinizi yormayacaksınız. Üçüncüsü de o gözlerinizi iyi bir göz doktoruyla muayene ettireceksiniz beyefendi, tamam mı?
Ulan doktor bey, ilk ikisini anladığımda üçüncüsü neyin nesidir? Ula, gözden astımın ne alakası vardı?
Alakası şu ki beyefendi, bu kapıda veteriner yazayı, doktor değil.
Nasıl?
Efendim, bazılarımız araba sevdalısıdır. Bakalım bu sevdanın sonu nereye dokunuyor? Beraber izleyelim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Temel.
Ula İdris böyle sabah sabah nerede çalıyorsun?
Ya dün bir araba beğenmiştim, gittim onu almaya.
Aldın mı ne?
Yok, almadım.
Niye?
Ya bizim karıyı biliyorsun, pimpirikti. Şimdi arabanın rengini beğenmeyecek.
Arabanın rengi neydi?
Kırmızı.
Boyarsın onu beyazı.
Ula ya beyazı beğenmezse?
Boyarsın onu siyah kardeşim.
Ula ya siyahı da beğenmezse?
Değiştirirsin karıyı.
Nasıl?
Ulan Selo, senin bu kahve ne güzel iş yapıyor. Bunun sırrı nedir?
Ula oğlum, benim yanımda çalışan adamların hepsi çok zekidir. Mesela, ula Cemo gel.
Buyur abi.
Ula sana bir soru soracağım.
Sor abi.
Babanın oğludur ama kardeşin değildir. Bu kimdir?
Kim olacak? Tabii ki benim. Yani Cevo.
Ula aferin benim yakışıklı oğlum. E hadi işinin başına. Ula gördün mü ne kadar zekidir.
Ulan ben bu soruyu bir de Haso'ya sorayım. Ulan Haso.
Ha buyur ma kurban.
Sana bir soru soracağım.
Ha buyur sor.
Babanın oğludur ama senin kardeşin değildir. Bu kişi kimdir?
Yok bir dakika ma kurban. Ula Feyzo.
Ne oldu?
Sana bir soru soracağım.
Sor.
Babanın oğludur ama kardeşin değildir. Bu kimdir?
Ula oğlum bunda bilmeyecek ne var? Tabii ki benim, yani Feyzo.
Sağ olasın kurban. Sorunun cevabını bulmuş ama ha kurban.
Nedir?
Sorunun cevabı Feyzo'dur.
Yok, bilemedin. Sorunun cevabı Cemo'dur, Cemo.
Uy.
Efendim biliyorsunuz kredi kartlarıyla alakalı yeni bir yasa çıktı. Biz de Fıkralarla Türkiye ekibi olarak yeni bir çek yasası çıkardık. Mutlaka izleyin.
İyi günler.
İyi günler beyefendi.
Müdür bey, geçen de bana verdiğiniz 5000 YTL'lik çek var ya. Onun için size çok teşekkür ederim. Çok işime yaradı. Hayatımda ilk defa çek kullandım. Çok güzel bir şeymiş ya. Bütün borçlarımı ondan kapattım. Bundan sonra hep sizin bankadan çalışacağım.
Dursun Bey, zaten biz de sizi bunun için arayacaktık.
Hayırdır, ne oldu?
Ya Dursun Bey, biz size 5000 YTL'lik çek verdik ya.
He, aldım. Havam da oldu. Her yere de kullandım onu.
Belli oluyor, belli oluyor beyefendi. Yani Dursun Bey, biz size 5000 YTL'lik çek verdik ama siz 7000 YTL'lik kullanmışsınız bunu. Yani limiti aşmışsınız. Bankamıza tam 2000 YTL borcunuz var.
Ya müdür bey, bütün mesele bu muydu gözünü seveyim ya. Hemen keseyim sana 2000 YTL'lik bir çek. Git bozdur, al borcunu.
Nasıl?
Efendim en güzel fıkra henüz duymamış olduğunuz fıkradır. Duymadığınız fıkralar bu programda.
Ula 100 lira verdin ya. Ula kaybettik 100 lirayı galiba ya. Allah Allah Allah, gitti 100 lira ya.
Beyefendi, galiba masanın yanına 100 YTL'nizi düşürdünüz.
He, ben de haşin önereydim.
Ben onu buldum.
Hay Allah razı olsun ya. İyi de buraya benim kaybettiğim 100 lira bütün 100 liraydı ya. Buraya hep onluk var.
Haklısınız beyefendi. Belki size bozuk para lazım olur diye bozdurdum da.
Nasıl?
Selamünaleyküm Feyzo kurban.
Ve aleyküm selam Maho. Çay içersin.
Vallahi bir demli çayını içerim ha.
Kurban bize iki çay, biri demli olsun. Ya hayırdır, seni dertli görmüşüm.
Yok ölümüz vardır.
Yok ya, başın sağ olsun. Kimdir?
Ya bizim salonun kaynanası ölmüştür ha.
Ula oğlum sana ne sen onun kaynanasından? Sen niye üzülürsen ki?
Ya ben ona üzülmeyeyim.
Neye üzülürsen?
Ya bir de benim için şanslı adam derler ha.
Niye ki lo?
Yok salonun kaynanası ölü, benim kaynanam taş gibi evde oturuyor.
Vay!
Efendim, sizce yabancı diller arasında en yabancı dil hangisidir? İzleyelim, görelim. <laughs>
Gel.
İyi günler müdür bey.
Buyurun.
Hasan, ben de yaramaz bir uşak var da onu sizin okula kaydettirmeyi düşünüyorum.
Öyle mi? Hoş geldiniz o zaman beyefendi, hoş geldiniz. Şimdi beyefendi belki bilirsiniz bizim okul bu bölgenin en iyi, en kaliteli eğitim veren okuludur.
Ben de para çok. Denizde kum, ben de para. O yüzden hiçbir masraftan kaçınmayın.
O zaman sizden iyi alışacak anlaşılan. Beyefendi aynı zamanda bizim okul yabancı dil eğitimi de veriyor.
Güzel, güzel.
Peki beyefendi siz çocuğunuzun hangi yabancı dil eğitimi almasını istersiniz?
Dediğim gibi bende para çok. O yüzden hiçbir masraftan kaçınmayın. En yabancısı hangisiyse onu yazın.
Nasıl?
Allah ne muradınız varsa versin. Allah rızası için bu köre bir sadaka. Allah razı olsun. Allah sizden çok razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin. Valla bu köre bir sadaka. Allah ne Ulan cimri herif. Allah razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin. Allah sizi iki cihanda aziz etsin. Allah ne muradınız varsa versin. Allah sizden razı olsun. Bu köre bir sadaka. Yo yakışıklı delikanlı. Antonio Banderas'ım benim. Abi köre bir sadaka.
La oğlum sana sadaka vereceğim ama sen kör olduğun nereden bellidir?
Yo sana Antonio Banderas demişim.
Ulan benzeyim mi?
Valla tıpkısının aynısı. Çok yakışıklısın delikanlı.
Yoksa harbiden körsün ha. Al bakalım.
Allah sizden razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin. Vay Anten. Allah sizi Antonio Banderas'a benzetsin. Çok yakışıklı olun.
Efendim, şimdiki çocuklarımızın ödevleri o kadar araştırma istiyor ki bırakın anneyi babayı, kitaplar bile yetersiz kalıyor. Karadeniz'deyiz.
Selamun aleyküm Temel.
Aleykümselam Dursun, otur bakayım.
Yok, oturmayacağım. Sen o kırtasiyeden bir kitap alacaktım da 2 dakika atsana dükkanı.
Ulan ne yapacaksın kitabı?
Ya bizim uşağı lazım, öğretmeni ödev vermiş de cevabı yalnız o kitaptaymış.
Ula herkes de o kitabı soruyor ya.
O zaman gidelim de bir tane de bana ver o kitaptan.
Ama o kitap senin uşağa yaramaz ki.
Niye ki?
Ancak senin uşak o kitaptan ödevinin yarısını yapar.
İyi de o zaman sen de o kitaptan bana 2 tane verirsin.
Nasıl?
Niyazi, 2 saattir seni bekleyeyim, nereyesin?
Ya kusura bakma Fadime, ancak çıkabildim doktordan.
He, doktor rahatsızlığın için ne dedi Niyazi?
Çok fazla ömrüm kalmamış Fadime.
Oo, ne diyorsun sen Niyazi?
Doktorun demesine göre tam 12 saatlik ömrüm kalmış Fadime.
Ne? 12 saat mi? Oo!
Tam 12 saat.
Ağzından çıkanları kulakların duyar mı Niyazi? 12 saatte dur ne ki hemen geçecek de. Oo!
Biliyorum Fadime. Ben de karar aldım. Bu gece sabaha kadar uyumayacağım. Seninle beraber sabaha kadar dolaşacağım, eğleneceğim, dans edeceğim Fadime. <coughs>
Olmaz Niyazi, olmaz.
Niye?
Yarın misafirlerim gelecek. Daha yemek etmedim. Evi temizleyeceğim da.
Ya Fadime, ya ben sana 12 saat sonra eleceğim diyorum. Sen bana yemek yapmaktan, temizlikten bahsediyorsun ya.
Sana göre zaten hava hoş. Sabah erken kalkma gibi bir mecburiyetin yok senin he.
Nasıl?
Efendim, doktorlarımızın dediğini uygulamak kadar anlamak da çok önemlidir. İzleyelim.
Vallahi eskisinden iyi olmuş. Kemiklerim mükemmel kaynamış.
Senin sayende doktor bey. 3 ay önce buraya geldiğimde bacağımda 12 kırık vardı.
Maşallah bu kadar iyi olacağını hiç zannetmiyordum.
3 ay boyunca senin dediğin her şeyi yapmışım.
İyi yapmışsın. Senin evin 6. kattaydı değil mi yanlış hatırlamıyorsam?
He, 6. katta.
O kadar merdiveni de inip çıkmayı sana yasaklamıştım değil mi?
He, yasaklamıştın. Şimdi merdiven inip çıkabilir miyim?
Tabii tabii şu an hiçbir sorun yok.
Ya Rabbime şükürler olsun. Artık merdiven inip çıkabileceğim.
Galiba 3 ay evde kalmak senin canını sıkmış ha?
Yok doktor bey. 3 ay boyunca eve su borusundan tırmanarak girip çıkmaktan anam ağlamıştı. Ona şükrettim.
Ne?
Alo.
Alo, müdürüm ben Niyazi.
Merhaba Niyazi Bey.
Müdürüm size müthiş bir haberim var. Kalpazan çetesini çökerttim müdürüm. Hepsini yakaladım. 100 dolarlık tam 1000 banknot ele geçirdim.
Ya öyle mi? Demek 100.000 dolar ha. Seni tebrik ederim Niyazi Bey.
Müdürüm banknotları götüreyim mi?
Yo yo, sakın ha. İnsan hiç 100.000 dolarla sokağa çıkar mı? Paraları iyi basabilmişler mi?
Müdürüm paraları bir görsen aslından hiç farkı yok. Tıpkısının aynısı.
Çok iyi, çok iyi. Öyleyse sen o paraları banka havalesiyle gönder.
Nasıl?
Efendim bir doğum gününün çok rezil bir güne geldiğini, nasıl geldiğini hep beraber izleyeceğiz. Bir yaşınıza daha basacaksınız. İzleyin.
Merhaba Selo kardeş, nasılsın?
Sağ olasın Maho.
Ya hayırdır, sen üzgün görmüşsün?
Yo geçen gün bilirsen benim doğum günümdü.
He he biliyorum.
Yo bu yeni işe aldığım sekreter kız var ya. O beni evine davet etti doğum günümü kutlamak için.
Ula oğlum ne güzel işte, bunda üzülecek ne var ki?
Hele bir dur dinle. Evine gittik doğum günümü kutlamak için. Ulan yedik, içtik, eğlendik. Sonra dedi ki ben odama gideyim. 5 dakika sonra gel dedi.
Ula var ya senin yerinde olmak isterdim ha.
Ulan ne benim yerimde olacaksın? 5 dakika sonra odasına gittim. Ulan bir baktım her taraf karanlık. Ulan göz gözü görmüyor ha. Ben de bağırıyorum. Neredeyse hayatım ben geldim demeye kalmadı. Şak diye ışık yandı. Ulan bir baktım ki benim bütün şirketin elemanları oradadır. Hepsi bir ağızdan iyi ki doğdu Selo Bey, iyi ki doğdu Selo Bey diye tempo tutuyorlar.
La oğlum bekar adamsın, ne üzülüyorsun? Gelip geçseydin.
Ulan ne güleceğim? Işık yandığı zaman ben çırılçıplaktım.
Ve?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.